TÜRKMEN derler bize kardeş. TÜRKMEN derler. Dağların arasında bir köyümüz var. Üzerimize yıkılacak taş duvarlar. Merteğine yuva yapmış baykuşlar. Konar göçer Türkmeni derler bize kardeş. Konar göçer Türkmeni derler kardeş. Ardahan iline bağlı bizim köyümüz. Bağırsak çayından gelir tatlı suyumuz. Taş duvardan yapılıdır gece kondumuz. Damal Türkmeni derler bize kardeş. Damal Türkmeni derler bize kardeş. Dağlarımızda kınalı keklikler öter. Yollarımız topraktan kıvrılıp da gider. Bahar ayında kotanımız cılgaya çıkar. Dadali Türkmeni derler bize kardeş. Dadali Türkmeni derler bize kardeş. Ilgar dağının ardında durur üç obamız. Ağayarın düzünde bulunur yaylamız. Hacı Bey şehridir bizim tek mirasımız. Oğuz Türkmeni derler bize kardeş. Oğuz Türkmeni derler bize kardeş. İran Horasan'dan geldik derler. Nadir Şah ile Kars'a girdik beyler. Şener'im de destan yazdı bunu size söyler. Avşar Türkmeni derler bize kardeş. Avşar Türkmeni derler bize kardeş.